Değerli spor sever kardeşlerim, değerli saygılı, saygıdeğer takipçilerim, beni sevenler. Allah razı olsun hepinizden. Gerçekten hem YouTube'da hem TikTok kanallarımda rekor seviyede videolarım izleniyor. Tabii mutlu oluyorum. Tabii dostlarımla paylaşıyoruz. Çoğunuza cevap veriyorum. Bazen cevap veremiyorum çünkü imkansız. Örneğin bir videom 12.600, yani 12.600 bin izlenmiş. O kadar insanın içinde de 1000 kişiden fazla yorum yapan olmuş. Dolayısıyla o kadar insana cevap vermek çok zor oluyor. Cevap veremediklerime hepinizden özür diliyorum. Hepinizden. YouTube'da da öyle. Yorumlar tenkit de oluyor, takdir de oluyor. Tabii ki olacak. Bugün dünyada hiç kimse yok ki gelmiş geçmiş hep sevilsin, hep sevilsin, hep iyi konuşulsun. Mutlaka tenkit de olacak, öneriler de olacak. Biz de onları dinleyeceğiz ve kendimizi daha nötr hale getireceğiz veya daha olumlu hale getireceğiz. Allah'ımıza bin şükür. Dostlarım, ben tam 76 yaşındayım. Bir ay sonra 77 yaşında olacağım. Askeri okula girdiğimde Beylerbeyi Deniz Astsubay Okulu'na 11 yaşındaydım. 12 yaşında net spora başladım. Yani 64 yıldır net sporun içindeyim. Türkiye'ye judoyu ilk getiren 7 kişiden birisiyim. Daha sonra halat çekme, haltere başladım ki haltere başlamam tam bir macera oldu. Derken halterin sonunda koşulara başladım, uzun mesafe koşularına. Maratonlar koştum. Türkiye'nin her tarafı koşulara gittim. Geldim atletizme başladım. Atletizmin atmalar grubunda gülle, çekiç, disk atmak, cirit atmak ve hepinizin bildiği gibi çekiç atmak. Çekiç atmak çok zorlu bir branş ama başardım. Bunların hepsine kendi sikletimde, kendi kilomda, atletizmde 4 yıldır, 5 yıldır Türkiye şampiyonuyum. Hatta Balkan pentatlon şampiyonluğum var. Artı pentatlon 5 branşta yarışa katılmak demek oluyor. Pentatlon branşında şampiyonluğu var. Balkan şampiyonluğu. Artı çekiç atmada Balkan şampiyonluğum var. Allah'ıma çok şükür. Başardım. Daha da başardım. Devam ettim. Arkadaşlar halterde strongman formatında, yani güçlü adam formatında ağırlık kaldırma rekorlarım var. Fazla miktarda. 9-10 kez Genuises Rekorlar Derneği kitabına girdim ve tescil edildi.
Arkadaşlarım, sevdiğim dostlarım, kimseyi ben cahillikle suçlamıyorum. Sakın ha yanlış anlamayın. Strongman formatında deyince bu fitness'te kaldırdığımız gibi tam nizami kaldırışlar değil. Veyahut da bodybuilding'ciler gibi değil. Ben kas yapmaktan daha ziyade o ağırlığı, maksimum ağırlığı kimsenin yerine oynatamayacağı ağırlıkları kaldırma branşım o. Hani bazı izleriz televizyonlarda, YouTube'larda elektrik direğini kaldırır, 550 kiloyu kaldırır. Ama ne kadar kaldırıyor? 5 santim. Bilemediniz 10 santim kaldırıyor. Onu alıp da 550 kilo yukarı basma diye bir durum yok. Bu strongman formatı. Ironman'ler var. Hem yüzüyor, hem bisiklete biniyor, hem koşuyor. Ne kadar? 20 kilometre yüzüyor. 20 kilometre bisiklet kullanıyor. Pardon, 50 kilometre bisiklet kullanıyor. Bir de 2 mil yüzüyor. Bunlar üçü bir arada şampiyon olanı da Ironman şampiyon diyorlar. Bu da başka bir olay. O kadar çeşitli branşlar var ki. Deadliftçiler var. Deadlift başka bir şey yapmıyor. Sadece bacaklarından o ağırlığı kaldırıyor. Ne kadar kaldırıyor? 10 santim en fazla. Ama PowerPointçiler var. Hani nasıl diyeyim? Çok branş var. Crossfitçiler var. Crossfit süper bir branş. Hepsinden yapıyor. Hepsinden başarıyor. Zımba gibi oluyor. Koç gibi oluyorlar. Ama zaman ayırmak lazım. O ayrı bir branş, o ayrı bir branş, ayrı bir branş. Yani o zaman ne oluyor? Hepsinde başarı sağlamak imkansız oluyor. İşte ben ancak 10 branşta Türkiye şartlarında hiçbir işim yok. Emekli olduğum hiçbir iş yapmıyorum. 12 yıldır. Sadece spor yapıyorum. Öyle olduğu halde zor yetişiyorum. 11, 10 dalda tam maalesef spor yapıyorum ve başardım. Hepsinde rekorlarım var. Ağırlık kaldırma rekorlarım var. Mesela 270 kiloyu alıyorum shoulder press makinesinde basıyorum. Şu resimde görüldüğü gibi bakın. Şu resimde görüldüğü gibi. Rahmetli nur içinde yatsın Naim Süleymanoğlu bunu kaldıramazdı. Ben de Naim'in kaldırdığı ağırlıkları kaldıramam. Niye? O olimpik formatta kaldırıyor. Ben strongman formatında kaldırıyorum. Çok farklı. Show TV'de 250 kiloyu 8 defa basmıştım. 4 sene önce. Global Haber'de, TRT1'de, bakın İhlas Haber'de, hepsinde Kanal 24'te, televizyon kanallarında bunu yaptım. Strongman formatında. Ağırlık, plakalar, makine oraya götürdük, orada kaldırdım. Ve onlar spor salonuna geldi, orada çekim yaptılar. Ve uluslararası hakemlerin gözü önünde yapıyoruz bunları. Ve ama bazı fitnessçi kardeşlerim Veya bodyci kardeşlerim, abi öyle olur mu? Yarım kaldırıyorsun. İşte şu kadar kaldır. Sen hiçbir şey yapmadın ki. 50 defa kaldırdın ama o 0, 5 defa sayılmaz. Kardeşlerim tekrar söylüyorum. Ben 100 kiloyu 100 defa kaldırıyorum da tam böyle fitness gibi indir kaldır. Bu farklı bir format. Ben strongman formatında kaldırıyorum. 45 saniyede 100 kiloyu kaldırdım. 45 saniyede. Bunu böyle böyle yapabilir misin? Zaman yetmez. Dolayısıyla hızlı hızlı yapıyorum ki zaman yetişebilsin diye. Kardeşlerim, strongman formatını biraz kitaplardan, fitness kitaplardan ve spor kitaplarından okuyalım. Hatta benim kendi yazdığım sağlık için, özgüven için spor adlı bir kitabım var. Oradan da takip edebiliriz bu gibi şeyler. Okey. Geldik bilek güreşine. Dostlarım benim, göğsümde olduğu gibi. 12 yıldır bilek güreşi yapıyorum ama kolum kırılmıştı, tendonlarım kopmuştu. 8 sene ara verdim. 8 seneden sonra 3 sene önce tekrar başladım ve geçen sene Avrupa ikincisi olmuştum. Bu sene de Avrupa şampiyonu oldum Moldova'da. Ve aynı sene içinde Ağustos ayında 30 Ağustos'ta Kazakistan'da dünya şampiyonu oldum. Allah'ıma bir şükür. 49 ülke katıldı. 49 ülkenin içinde 17 rakibimi hiç yenilmeden yenerek dünya şampiyonu bilek güreşinde. Böylece inanın bana tam 10 dalda hepsinde de derecelerin, başarı rekorları bulan bir sporcu oldum. Ne mutlu bana. Ben bununla seviniyorum. Yani herkese saygım var. Birçok eğilim olan insanlar var. Sigara içene saygım var. Alkole saygım var. Ne bileyim çok yemek yeme yarışlarına katılan bazı arkadaşlar, orada da saygım var. Yüzücülere hepsine. Tüm insanları özgür bırakacağız. Özgür bırakırsan başarılı olur. Kimsenin kötü alışkanlıkların üstüne gidersen onu bıraktıramazsın. Ancak o arkadaşlarımıza biz yaptığımız eylemlerin güzelliğini lanse edersek öyle onlar da bize özenmeye çalışır. Dolayısıyla ben Namık Ekin Sat Komandosu 65 yıldır tanırım. Abim, arkadaşım, idolüm, efsane sporcu. Ben onu idol almıştım. Onun peşinden bu hale geldim. Ona ulaşacağım, onu geçeceğim, onunla yapacağım, bu yapacağım derken siz de hepinizden tavsiye ediyorum. Hangi spor yaparsanız yapın. Mutlaka hedef koyacaksınız. Hedefiniz olacak. Hedefiniz yoksa bir yere varamazsınız. İstediğiniz kadar isteyin. Sadece istemek olmuyor. Planlı hedefinizi koyacaksınız. Yan hedeflerle ana hedefe ilerleyeceksiniz. Birden bir ana hedefe ulaşamazsınız. Bütün sporlarda öyledir. Önce yan hedeflerle gelişe gelişe ana hedefe ulaşacaksınız. Ve size samimiyetle söylüyorum. Zımba gibi olursunuz. Rekorlar kırarsınız. Ve hepinizin gönlünde tüm sporculara söylüyorum. Performans sporcusu olabilirsiniz ve rekor da kırabilirsiniz. Hepsi usulü var. Nasıl ulaşılmaz olursun? Nasıl zirveye çıkarsınız? Nasıl zirvede rekor kıracak duruma gelirsin? Bunlar hepsi planlı. Hepsi mümkün.
Ama biraz planlı okuyun, bol bol okuyun, izleyin. Ve rekortmenler nasıl gitmiş, nasıl yapmış. Dolayısıyla hepinize sevgi saygılarımı sunuyorum. Hepiniz başarırsınız. Yeter ki hedef koyun. Hedef olmayan isterse tüccar olsun, isterse sanatkar olsun, isterse sporcu olsun, isterse ilim adamı olsun. Hedefi olmayan muvaffak olamaz. Bu kadar basit. Hatta başaramaz. Hedefi olmayan. Hedef koyacağız. Şimdi benim sizlerden bu kadar sohbetten sonra bir ricam var. O kadar TikTok kanallarım izleniyor. İşte dedim ya, 3 milyon, 6 milyon, 5 milyon defalarca izlenmiş videolarım var. Ama bilek güreşinde, ama ağırlık kaldırmada böyle büyük videolarım var. Allah'ıma bir şükür. Ama hatta son videom 12,5 milyon izlenmiş. 12 milyon 600 bin izlenmiş. Dostlarım, bu videoları izledikten sonra takipçi olursanız sizlere şükranlarımı sunarım. Takipçi olun ki ben 100 bin takipçiyi aşayım. 100 bin takipçi aşarsam TikTok firmasıyla sözleşme yapacağım. Ben onların ayrıcalıklı bir video çekimcisi olacağım. O zaman sizlere daha güzel profesyonel videolar sunacağım. Hem eğitici videolar sunacağım. Sadece bu TikTok'ta şamata, eğlemek, hahu, gülmek, etmek değil. Biraz da eğitici olalım ya. Zaten bazıları var. Şey şaklak, eğlendiren, güldüren eden var ama ben daha çok gençlere hitap eden bir videolar çekiyorum. Daha çok bu ya. Yani biraz birbirimize bazı bilgi paylaştıkça güzelleşir. Değer kazanır. Paylaşılmayan hiçbir bilgi değer kazanmaz. Hatta silinip gider. Silinip gider, yok olur gider. Sizin kalıcı olmanız için, hatta adınızın kalıcı olmanız için sizin yarattığınız, ürettiğiniz herhangi bir şeyin eser olarak kalması lazım. O da nasıl olur? Paylaşırsanız olur. Ben de ona çalışıyorum, paylaşıyorum. Hatta özellikle gençlerle bilek güreşi yaparken ben o çocuğu tabii yenerim, parmağımla da yenerim. Ama ben maksat onların gönlünü almak, hep onları işte kırmak. Ben gençleri çok seviyorum. Gerçekten seviyorum. Çünkü o gençliği yaşadım, biliyorum o haleti. Bilek güreşi tuttuğumuzda bak diyorum, beni yenersen sana ayakkabı alacağım. Sen beni yenersen bir, ömür boyu spor yapacaksın. Ömür boyu sigara içmeyeceksin ve Atatürk'ü seveceksin. Tamam mı? Tamam diyorum. Güreş öyle başlıyorum. Bu tam inanın dostlarım 90 milyon insana ulaşmış benim bu sloganım. Burada kötü bir laf var mı? Sigara içmeyeceksin. Ömür boyu spor yapacaksın. Atatürk'ümüzü seveceksin. Bu vatanı seviyorsan Atatürk'ü seveceksin. Ben buyum. Herkes farklı düşünebilir.
Ama ben nasıl özgürce konuşuyorsam o da gitsin istediği yerde özgürce konuşsun. Birbirimizi tahrik etmeyelim. Birbirimizi orada tenkit etmeyelim. Benim çünkü bu sevdiğim cümleyi 90 milyon izlemiş. Beni tenkit ederken, benim o söylediğim sloganları tenkit ederken tam 90 milyona karşı geliyor demektir. 90 milyona karşı geliyor demektir. Yani sigara içmeyeceksin diyorum. Kötü bir şey mi? Ömür boyu spor yapacaksın. Kötü bir şey mi? Bu ülkeyi kuran, bu devleti kuran Atatürk'ü seveceksin diyorum. Kötü bir şey mi? Lütfen bunları beğenmeyen de izlemeyebilir. Oradan bana takipçi olmayabilir. Ama beni seviyorsanız, izliyorsanız hepinizden tekrar rica ediyorum. Takipçim olun. Şu anda 66 milyon bir takipçim varmış. Bu 100 bini geçmesi lazım. 66 bin takipçim varmış. 100 bini geçmesi lazım. Sizden rica ediyorum. Ha özellikle bir de hepiniz YouTube'da izliyorsunuzdur. Bilek güreşleri olsun, diğer sporlar olsun. Özellikle biz, benim hocam, iyi bir sevdiğim kardeşim, arkadaşım Ömer Usta Ömer var. Birlikte çekimler yapıyoruz. Birlikte güreş yapıyoruz. Hatta birbirimize faydalanıyoruz. Ben Ömer Hoca'dan faydalanıyorum. Çünkü Ömer Hoca bilek güreşte duayendir. Türkiye'de bir numaradır. Hem eğitmendir. Bütün gençlere karşı. Çok da dürüst, ahlaklı, siniri yok, sakin, iyi bir hocadır. Biz hep beraber birlikte çalışıyoruz, birlikte spor yapıyoruz. Artı Erkan Damar hocamız var. O da dünya şampiyonu oldu. Beraber olduk Kazakistan'da dünya şampiyonluğunu beraber aldık onlar. Dolayısıyla YouTube'da seni izlerken benim videolarımı tekrar sizden rica ediyorum. O kanalıma abone olun. Şu anda 460 kişi olmuş. Daha önce bir 2000 kişilik bir abone grubum vardı. O kanalım bir kazaya kurban gitti. Kanal kapandı. Yeni bir kanal açtım. Hayrettin Sönmez. Hayrettin Sönmez'e YouTube kanalıma da izlediğiniz videolar için veyahut da özellikle izlemek isteyip abone olmanızı rica ediyorum. Hepinize sağlıklı sporlar diliyorum. Hayat yolunda bol şanslar diliyorum. Ailece mutlu, huzurlu, sağlıklı bir ömür diliyorum. Selam, saygılar. Hayrettin Sönmez.